Hani filmi düşünmediğim bir gün dahi olmadı. O yüzden e, kelimelerle ifade edemiyorum ne kadar beklediğimi. E, kalbim ağrıdı gerçekten filmi izlerken. E, o yüzden burada olmak inanılmaz. Ben şimdi tekrar tekrar söyledim, tekrara düşmesin ama gerçekten her genç oyuncunun hayali Antalya'dır. E, çok net söylüyorum, çok kendimden emin söylüyorum bunu. Gerçekten her oyuncunun hayali <laughs> burada olmaktır. O yüzden Erken Kış benim için çok özel bir yerde. Benim ilk filmim ve ilk filmim Özcan Alper'e denk geldi ve onunla burada olmak çok özel. Bunu söyleyebilirim.
iki bin yirmi beş yılında e, Türkiye'de çekilmiş en iyi filmleri izleme fırsatımız oldu. O filmlerden birisinin de Kanto olması, e, Kanto'nun o filmlerden birisi olarak layık görülmesi de bizi çok mutlu etti. Şimdi ödül gecesi. Bakalım artık kazanan herkesi şimdiden tebrik etmek düşüyor bize de. Yo, çok güzel filmler izledik hakikaten. Yani birbirinden yaratıcı e, filmler, işte bir janr tutturmaya çalışandan tutun, birbirinden iyi performanslar. Çok iyi filmler izlediğimi söyleyebilirim. Yani oyuncularımız birbirinden kıymetli, ekibimiz birbirinden kıymetli. Oyuncularımızın hakkını yemeyeceğim. Festivalde izlediğim en iyi performans bizim oyunculardaydı. Hepsine teşekkür ediyorum yani.
O! Gerçekten güzel bir performans. Herkes çok güzeldi. Her film aday bence ama biz alırsak ta- tabii daha da mutlu oluruz.
Bazen aynı şeyleri söylüyoruz ama geleneği bu kadar köklü hem Türkiye için hem de uluslararası alanda festival sayısı çok az. Buraya da saygı duymak lazım. Keşke ev sahipleri de burada olsaydı. Aynı zamanda halk, halkının temsili olarak ilk söyleyeceğim bu. Kendi dilinde hikayesini mühürleyen bir e, eylemdir aynı zamanda film. Kültürel iklimi temsilen kalıcıdır. Gelecek kuşaklara çekildikleri bölgenin, şehrin mimarisini, hikayesini aktarır. Ve festivaller bu çabayı gösteren işlerin ev sahipliğini yaparlar. Görüşürüz. İyi çalışmalar.
Valla çok heyecanlıyız, çok mutluyuz burada olduğumuz için. Bir haftadır burada çok güzel filmler izledik. Bu festivalin bir parçası olmak çok güzel bizim için de. Bakalım. Ee, yani evet, seyirci e, çok katılımcı ve zaten salonda fulldü. Ondan dolayı da çok mutluyuz. Biz teşekkür ederiz.
Keyfimiz yerinde. Ee, güzel bir iş e, çıkardığımıza inanıyoruz. Ee, ekipçe e, keyfimiz, modumuz gayet yüksek. Ee, güzel bir akşamın parçası e, olduğumuz için mutluyuz. Herkes için hayırlısı olsun. Ee, herkesin e, izleyeni bol olsun diyoruz. Burası Altın Portakal. E, eminim e, kıymetli jürinin seçtiği e, bu kadar eser e, boşuna değildir. E, her, herkese e, bir şekilde e, iyi bir sezon diliyorum. <laughs>
Çok güzel filmler izledik, güzel bir hafta geçirdik. Umarım bugün de herkes eğlenir, mutlu bir şekilde finalize ederiz bugünü. Bir dakika, bir biraz daha geliyor.
Çok hoş bir şey. Bir kere festival e, filmciliğin ve sinemanın bir parçası olan bir şey. Ve e, filmlerin ne olursa olsun izleniyor olmasının önemi çok yüksek. Festivalde bu arada bu yıl e, öğrenci filmleri var, değişik e, bölümler var falan. Onun için en azından uygulama açısından değişik şeylerin izlenebildiği bir festival olduğunu düşünüyorum.
Yorucu bir festival oldu diyebilirim. Yok, çok iyi bir festivaldi. Çok anlaşan bir jüriydi. Memnunuz yani. Oldu tabii ki, elbette hepimiz hepsini izledik.
Eee, festivale katılım çok yüksekti. Biz de onlarla beraber aynı salonlarda izledik. O yüzden çok keyifliydi. Film, film ekipleriyle, onların kadrolarıyla beraber izledik. Eee, dün gece oylamayı yaptık. Eee, ödüllere dair benim içim çok rahat. Eee, pek çok ilk film vardı. Yeni yetenekler de keşfolacaktır bu seneden diye düşünüyorum. Benim için çok güzel bir haftaydı, güzel bir deneyimdi. Eee, evet, bazı dallarda gerçekten eee, daha fazla tartıştık ama özellikle meslektaşlarım adına, oyuncular adına çok mutluyum. Çünkü her filmde çok çok iyi performanslar vardı. Onları da seçmekte zorlandık. Eee, herkesi tebrik ederim şimdiden, tüm kazananları.